O hadislerin zahirindeki manayı anlamamışlar. Tefsir ve tevil edememişler. Echelü menfilaz adamlar yani. Sakın selefiler, bu selefiler kadar cahil ve Allah'ı bilmeyen adam yoktur ha. Bunlar Allah'ın isimleri ve sıfatları hakkında echelü menfilaz. Yeryüzünün en cahilleridir bunlar. Sakın cihet yok. Allah Teala'nın zatı cihetten, şeş cihetten ol münezzeh zülcelal'dir ya. Mevlid'de bile artık Osmanlı'da bunu çoluk çocuk ezbere biliyordu ya. Ya Zülcel, Celal sahibi Allah altı cihetten, altı tarafta birinde olmaktan münezzehtir. Hiçbirinde olmaz. Ee, Süleyman Aleyhisselam niye göklere bakamıyor? Huşu sahibi kimden? Allah'tan saygısından, korkusundan. Peki biz ellerimizi göklere niye açıyoruz? Dua yaparken Allah gökte diye değil haşa. Ve fissemâi rizkukum ve mâ tu'adun diyor Kur'an. Rızıklarınız da gökte, size vaat edilen cennet de gökte. Onun için Allah'ın hazineleri gökte. Anladın mı? Ve min şeyin ilâ indena hazâinu. Her şeyin hazineleri bizim katımızdadır. Yani manevi nezdimizde. Ve mâ nunezziluhu. Bak biz onu indirmiyoruz illa bu kaderin malum. Yağmurlar, dolular, karlar hepsinin depoları, hazineleri gökte diyor. Çünkü bak indirir diyor. Biz onu diyor bilinen bir ölçüyle indiriyoruz. Nereden indirilir? Yukarıdan indirilir işte. İndiriyoruz gökte. Rızkınız gökte. Size vaat edilen cennet gökte. İlliyin gökte. Arş gökte. Kürsü gökte. Melâke-i kiramın makamatı gökte. E ondan sonra Levh-i Mahfuz gökte. E sen o zaman onlar çünkü mekanda onlar. Onlar sonradan yaratılmış hepsi. Mevla'nın ne işi var gökte? Onun için biz elimizi açarken ne, ne yapmış oluyoruz? Allah'a hazinelerini göstermiş oluyoruz. Ne diyoruz? Ya Rabbi elimizi açtık semaya. Rızıklarımız gökte, maddi manevi e, feyizler, bereketler hepsi gökte. E biz de semaya doğru elimizi açtık. O gökteki hazinelerinden senden istiyoruz. Yani buraya benziyor. E, padişahın hazinesi burada. Kapıda da kilit altından. İçerisi altın dolu. Padişahın huzurunda sen padişah, Mevla mekanda münezzeh. Sen padişaha ne diyorsun? Bana şu hazinelerini diye parmağına gösteriyorsun. Nereye gösteriyorsun? Hazine odasına. Şu hazinelerinden bir şey verir misin? Şimdi gö- dua derken elini göğe açmanın manası nedir diyor alimlerimiz? Hazinelerini açıyorsun. Hazinelerine, gökteki bereketlere doğru ellerini açıyorsun. Ya Rabbi şu hazinelerine sen şimdi e, parmağını yukarı gösterirken, elini yukarı doğru açarken ne demiş oluyorsun? Şu hazinelerinden. Mevla tabii ki mekandan münezzeh. Mevla'ya mı? Mevla yukarıda diye mi aşağı açıyorsun? Ellerini Allah Teala'ya yalvarmak için açıyorsun. Ama bir yandan da cihet olarak e, niye yukarı doğru açıyorsun? Hazineleri göstermek için. Mevzu budur. Şimdi Süleyman Aleyhisselam işte çok mülk sahibi.